Bir şey mi?
Ne bileyim oğlum. Ya oynayıp durma şunla kıracaksın. Hem patron odası oğlum burası. Tabii pahalı olacak.
Ağanın odası yani. Bizim köyde öyle patron matron tanımayız biz. Ağa vardır bizim için, ağa da tektir.
Ulan ne yaptın oğlum ya?
Ya istemeden oldu ağam ya.
Aa. Aha. Bak ne diyeceğim sana sümüklü Erkan. Bu ağalık işine fazla alışma istersen.
Niye? Kürşat'ı mı ağa yapacaksın?
Ne güzel olurdu değil mi? Sen ağa, ben ağa, Kürşat ağa, herkes ağa. Ama hiç köylü yok ortalıkta. Kalk oradan.
Bir dene bakalım kaldırmayı. Oyun bitti artık Gülsüm Hanım. Gülsüm! Gördün mü Kürşat Efendi? Ben sana demiştim gün olur devran döner diye.
Hiçbir şeyin döndüğü yok. Luna Park'taki çocuklar gibi eğlenin biraz daha. Bakalım dışarıda bekleyen kurtlar üstünüze saldırınca ne yapacaksınız?
Kurtlar bize it gelir. Hepsini hallederiz alimallah. Hasan Ağa'nın soyundanız biz. Namertten korkmayız. Öyle değil mi Gülsüm Hanım? Sen de bilirsin bizim huyumuzu. Ne de olsa onca sene ağama karılık ettin.
Bana bak köylü çocuğu. Cebine para koyayım, dön köyüne. Mirastan sonra bütün köy senin oldu zaten. Git oraların köyünün ağası ol. Buralara bulaşma. İki günde indiriverirler seni aşağıya.
Kral mı indirecek beni aşağıya? Yoksa siz mi? İş Yaşar.
Ha.
Neydi lan o şarkı?
Hangisi?
Kralı gelse alamazlar beni.
Alamazlar beni. Kralı gelse sevdiğim.
Kralı gelse sevdim.
Kralı gelse
Kralı gelse indiremez beni. Sen benimsin, sen benim.
ben ben. Ben senin, ben senin var ya.
Baba donduk ya.
Oğlum biraz bekle. Bak hem de biraz tarih bilgin artar. Bak bizim nadide antika parçası da geliyor.
Alo, size söylüyorum. Yürüyün ayol, tek sıra yürüsenize. Aa. Tango, tango. Aa, sürtünmesin diye. Ay, vallahi çıkarmayacağım bundan sonra sizi sokağa. Sapık mısın nesin ayol? Ay tango. Yürüyün ayol, yürüyün, yürüyün. Aa.
Ne haber Cemşit?
Abi yine ne var ya? Yine ne var ya?
Yok bir şey oğlum. Yok bir şey oğlum, biz şeye geldik buraya.
Ee, şeye, tarihi eserlerimizi tanımaya ve öğrenmeye.
Tarihi eserlerimizi tanımaya ve öğrenmeye geldik. Bir baktık Cemşit ve saz arkadaşları merhaba diyelim dedik.
Yok, yok. Sizin kesin kesin canınız bir şeye sıkıldı. Biliyorum başıma gelecekleri. Birini kuyruğuna basmanız gerekiyordu. Benden kuyruğun ucunu soruyorsunuz.
Tabii soracağız oğlum. Sende kuyruktan bol ne var baksana.
Tango! Sürtünmesin diye. Aa, sapık mısın nesin?
Bak şimdi. Oo, küpe yakışmış ama.
Tamam tamam. Parkın ortasında yeterince rezil olduk zaten. Hemen sorun ve gidin lütfen.
Tarihi eser kaçakçılığı.
Ee?
E'si anahtar kelime tarihi eser kaçakçılığı. Boşlukları sen dolduracaksın.
Hangi birini anlatsam ki? Sata sata ülkede tarihi eser bırakmadılar. Boğaz Köprüsü biraz eskisin, onu da satarlar. Hiç merak etmeyin.
Bize isim vereceksin.
Hem de yurt dışıyla bağlantısı olan önemli isimler, büyük isimler.
Vallahi bildiğim kadarıyla artık kimse büyük çalışmıyor. Yalnız Hamsi Hilmi diye biri var. Ona sorun isterseniz.
Nerede buluruz biz bu Hamsi Hilmi'yi?
Hamsi'yi nerede ararsın sen?
Denizde.
Hmm. Denizde yoksa?
Kesin lan şu saçma sapan bilmece oyunlarını. Nerede bulurmuşuz? İşimiz gücümüz var zaten. Ayrıca köpeklerin de çişi gelmiş.
Köpeklerin başka bir şey gelmiş oğlum.
Tamam, tamam. Balık halinde, Kumkapı'da. Tamam bak, yine başıma bin tane dert açtınız. Vallahi sizin yüzünüzden Güney Afrika'ya yerleşeceğim. Hem hayvanı bol oranın. Parayı kırarım vallahi.
Ha, millet sana aslanını kaplanını getirir yıkatmak, fön çektirtmek için.
Bana bakın, bu bilgileri benden aldığınızı kimseye söylemeyeceksiniz. Sonra teşekküre bana geliyorlar, tamam mı?
Yok yok, merak etme, söylemeyiz. Hadi hadi iyi işler.
Hadi hadi tango, yürüyün yürüyün yürü. Şimdi kıracağım kafanı, yürü. Aa, yürüsenize be. Aa. Hadi gelin.
Cem, ne var biliyor musun?
Ne var baba?
Bizim Body'yi çok özledim ya. Alalım çocuğu özeltimden.
Evet ya. Oğlum kızlar body'ye bayılıyor biliyor musun? Alırız onu, parka gideriz. Body'ye bayılınca bana da bayılabilirler kızlar. O yüzden diyorum yani.
Oğlum köpeği de kendin gibi yapacaksın sapık herif. Yürü yürü.
İyi. Oyna bakalım o koltukla biraz daha. Ama dikkat et de düşme.
Merak etme bak sımsıkı tutunuyorum, hem de sımsıkı. İstersen biraz iş konuşalım ha, ne dersin?
İş mi?
Hadi hepiniz çıkın dışarı. Hadi çıkın dışarı, hadi hadi. Sen de Kürşat Efendi. Kapının önünde bekle. Bir ara da sıcak bir şeyler getir bize. Boğazım nasıl kurudu bir bilsen.
Kralın adını ağzına aldığına göre artık sen de onun listesindesin demektir. Yerinde olsam bundan sonra artık uyumam. Ölüm en tatlı yerinde gelir uykunun. Ruhun bile duymaz.
Oo ne güzel koktu ya. Balık alıp rakı balık mı yapsak acaba?
Ya saçmalama, bu adamı nerede bulacağız önce onu düşünelim.
Selamünaleyküm uşaklar.
Aleykümselam.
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 Bir uşak soracaktık size.
Sor bakalım.
Hamsi Hilmi'yi tanıyor musunuz?
Sorun bakalım hangisinin adı Hilmi? Gerçi bu hamsiler biraz salak hayvanlardır ama mutlaka bir tanıyan çıkar.
Belki bunu gösterirsek tanırlar ha?
Sorun o zaman. Tanıyacak olursak size cevap veririz tabii ki.
Bu kadar şaka yeter. Hamsi Hilmi'yi burada bulabileceğimizi söylediler.
Kimmiş o söyleyenler?
Kuşlar.
Onlar çok konuşuyorlar değil mi?
Hem de nasıl?
Bak bizim polisle işimiz olmaz kardeşim. Bizim tek düşmanımız denizdeki balıklar. Onlar kaçar biz kovalarız.
Bizim de durumumuz aynı aslında. Hamsi Hilmi gibiler kaçar.
Biz de kovalarız.
İyi o zaman rastgele. Burada öyle birisi yok.
Dur! Polis! Dur! Cem koş! Dur! Polis! Dur!
Dur! Dur!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.